Diyor ki bak nasıl hazırlatıyor.
Hemşire yazıyor mu kamerada?
Beşamel sosu unutmayalım.
Siliyorum.
Öyle her üzerinden beşamel sos diye yaz, zaten yapılımını
Yaz yaz. Yazılı kalsın. Karıştırma.
Ben silmedim.
beşamel sosu yaptın.
Tamam.
Sonra etli
Duruyor.
Tamam dursun.
bezelye yemeği gibi düşün.
Silme.
Ama sulu olmayacak yani.
Şeyde çocuğa da söyledim dedim araba yok dedim. Yarın sabah
Bezelyesi, patatesi,
Saçta mı yapıyorsun şimdi? Tavada mı?
çıkarız dedim.
bak ha, bezelyesi, patatesi zaten
Öğlene doğru falan haberin olsun dedim. Tamam dedi.
Oradan çıkartacağız diyorlar.
hazır garnitür olarak da yapabilirsin onu.
Hı hı. Ondan sonra şey dedim araba yok dedim.
Sadece etini kavur, o garnitürü at, onu bir güzel böyle sosladın mı?
Şöyle yapalım dedim. Tamam dedi abi bir şey demedi.
Sonra en sonda o şeyi ya hazırladığın şeyi güveçe koyuyorsun. Tamam mı? Güveç.
Uf diyor bu da. <laughs> Ne oluyor?
Güvecin üzerine de beşamel sosu döküyorsun. Fırına bir veriyorsun. on beş dakika sonra çıkartıyorsun o beşamel sosuyla beraber.
Kürdan dağıtsana arkadaşlara kürdan.
O aradaki lezzet harika.
Arkadaşlara kürdan dağıt.
Beğendin mi? Yanına da domatesli pilav yaptırırsın, oldu bitti işte.
Usta seviyor silahları ya.
Evet, bugünkü yemeğimiz de bitti yani. Menü.